Evet. iki bin on bir S B S matematik sorularının çözümleriyle birlikteyiz. Matematikpark farkıyla soruların çözümlerini görelim. Birinci soru şöyle diyor. Doğaya atılan bir kalem pil dört metrekarelik tarım arazisini kirleterek üretim yapılamaz hale getirmektedir demiş. Buna göre bu bir okulda yapılan atık pil toplama kampanyasında iki üzeri on bir adet kalem pil toplanmıştır. Toplanan bu piller ile en fazla kaç metrekarelik arazinin kirlenmesinin önüne geçilmiş olur? Şimdi bir tek kalem pille iki üzeri iki metrekare, dört metrekare iki üzeri iki diye yazılır. Metrekare arazi kirletiyorsa iki üzeri on bir tane kalem pil acaba kaç metre kirletir? Tabii kalem pil arttıkça metrekare de artacağı için doğru orantı var. Burada içler dışlar çarpımı gibi bir çarpım yaparak iki üzeri iki çarpı iki üzeri on bir. Dolayısıyla iki üzeri on üç olarak cevabı bulmuş olacağız. Evet, geldik ikinci sorumuza. Sayı kümeleri arasındaki ilişkiye örnek vererek bir küme çizilmiş. Bakın doğal sayılar var. Doğal sayılar biz biliyoruz ki bir, iki, üç, dört, beş sıfırdan başlayarak gidiyor. bir, iki, üç, dört, beş gibi sayılar. İrrasyonel sayılarda pi veya kökten çıkmayan sayılar gibi düşünülebilir. Hangisinin yerleri değiştirilmelidir ki eşleştirme doğru olsun? Bakın şu beş ile kök iki sayıları yer değiştirmeli. Çünkü bu kök iki bu kümenin elemanı değil. Dolayısıyla kök ikiyi bu tarafa alıyoruz. beşi de diğer tarafa alıyoruz. Kök iki ile beş sayıları yer değiştirmelidir diyoruz. Üçüncü sorumuza geldik. Atatürk Orman Çiftliği'ndeki hayvanat bahçesine giriş bilet ücretleri aşağıda verilmiştir diyor. doksan bir kişi bilet alarak hayvanat bahçesine gezmiş ve iki yüz otuz T L elde edilmiştir. Buna göre kaç öğrenci hayvanat bahçesini gezmiştir? Şimdi şöyle yapabiliriz. X tane öğrenci ikişer liradan para öder. Geriye kalan doksan bir eksi X kişi, bunlar da sivil insanlar ya da tam olanlar, onlar da dörder liradan para öderler ve dolayısıyla toplam iki yüz otuz T L para ödemiş oluruz. Buradaki işlemi yaparsak iki yüz otuz eşittir iki x artı dört çarpı doksan bir üç yüz altmış dört eksi dört x olur. Buradaki işlemi iki yüz otuzu bu tarafa atıyorum. yüz otuz dört. Buradaki eksi dört x ile bunun toplamı da eksi iki x yapar. Diğer tarafa attığımız zaman iki x olur. X de buradan altmış yedi olarak bulunur. Demek ki altmış yedi tane öğrenci bu hayvanat bahçesini gezmiştir. Dördüncü sorumuza geliyoruz. Aşağıdakilerden hangisi x eksenine göre yansıması ile orijin etrafında yüz seksen derece döndürülmesi altındaki görüntüsü aynı olan şekil hangisidir? Şimdi B şıkkına bakalım. Buna x eksenine göre yansımasını aldığımız zaman şöyle bir cisim çıkacak. Bunu da orijin etrafında tekrar yüz seksen derece döndürdüğümüz zaman şuradaki nokta diğer tarafa geleceğinden çözümü bulacağız. Dolayısıyla cevap B şıkkı olacak.
Beşinci sorumuza geliyoruz. Eksi üç üzeri eksi iki sayısı aşağıdaki sayılardan hangisiyle çarpılırsa sonuç üç olur demiş. Şimdi bu vatandaşın üstünün çift olmasından dolayı bunun sonucu pozitif çıkar. Eksi kuvvetle sayıyı ters çevireceğinden aslında bu sayı bir bölü üçün karesi, yani bir bölü dokuz olur. bir bölü dokuz ile kaçı çarparsak üç olur diye söylemiş. bir bölü dokuz ile yirmi yedinin çarpımı üçü verecektir. yirmi yedi de tabii ki üçün küpü olacaktır. Dolayısıyla cevap A seçeneği olur. Altıncı sorumuzda tabanı çeşit kenar, burası çok önemli. Çeşit kenar üçgen şeklindeki olan bir prizmanın açınımı aşağıdaki verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ayrıt uzunlukları hangileri birbirine eşittir demiş. Şimdi yukarı C ise aşağısı C, yukarı D ise aşağısı D. Şu iki kenar yan yana geleceği için F ile C eşit olacak ama F ile C şıklarda yok. Peki bu kenarın bitişindeki E kenarı da D ile eşlenmiş olacak. Dolayısıyla E kenarı da D ile eşit olmalı diye düşünmeliyiz. Kapandığı zaman bu şekil buraya gelecektir. E ile D kenarı eşit olmalı. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacaktır. Yedinci sorumuz. Bir basketbol sahasının orta yuvarlak denilen alanı dokuz nokta yetmiş iki metrekare. Şimdi yarıçapı R olan dairenin alanı pi r kareydi. Pi'de üç alın dediğine göre pi r'nin karesi eşittir dokuz nokta yetmiş iki olur. Şimdi üçe bölüyoruz. R kare buradan üç nokta yirmi dört olur. Bu aslında üç yüz yirmi dört bölü ondur. üç yüz yirmi dört de on sekizin karesi olduğu için üç yüz yirmi dört bölü yüzdür. R kare üç yüz yirmi dört bölü yüz ise R buradan on sekiz bölü on, yani bir nokta sekiz çıkar. Yalnız soruyu dikkatli okuduğumuz zaman bize çapı kaç metredir diye soruyor. Yarı çapı bir nokta sekiz ise çapımız iki kat olacağı için bir nokta sekiz çarpı ikiden üç nokta altı olarak bulunur. Dolayısıyla doğru cevap C şıkkıdır deriz. sekizinci sorumuza geliyoruz. Efe proje ödevi için alanı dört yüz seksen dört santimetre kare olan kare şeklindeki bir karton. dört yüz seksen dört yirmi ikinin karesi bu arada. Dolayısıyla bunun bir kenarı yirmi iki olur. Kartondan alanları otuz altışar santimetre kare olan iki tane kare, yani altışar santim olan bir kenarı altı santim olan iki tane kare şekildeki gibi çıkartmış. Dolayısıyla kartonun çevre uzunluğu kaç santimdir demiş. İlk karenin çevresi dört kere yirmi ikiden dört çarpı yirmi ikiden seksen sekiz zaten bulunur. Fakat yeni oluşacak kare ile ilgili, çevre uzunluğu ile ilgili şöyle bir durum var. Şuradaki parça eksildi fakat buradaki parça onun yerine geldiği için bu bunu tamamladı. Yalnız şuradaki altı santim ve buradaki altı santimler yeniden ortaya çıktı. Bunlar daha önceden yoktu çevre uzunluğunda. Dolayısıyla bunları ekleyeceğiz. on iki santim buradan bir artış olur. Diğerinden de altı altı on iki santim artış olur. Dolayısıyla ilk duruma göre çevremiz yirmi dört santim artış olur. seksen sekiz artı yirmi dördün de yüz on iki olacağını, dolayısıyla cevabın B seçeneği olacağı görülmüş olur.
Evet, dokuzuncu sorumuza geliyoruz. Nisan ayında bir ton inşaat demirin fiyatı bin iki yüz otuz T L ile bin iki yüz yetmiş T L arasında değişmiştir. Buna göre Nisan ayında on bir ton demir alan bir müteahhit kaç T L ödemiş olabilir? Şimdi hep en ucuz fiyattan alıyor olsa bin iki yüz otuz ile on biri çarpacağız. yüz yirmi üç ile on biri çarpıyorum. Kısa şöyle çarparsak üç iki bir, üç iki birden bir, üç, beş, üç, bir de sonra sıfır. on üç bin beş yüz otuz yapar. Eğer bin iki yüz yetmiş liradan alıyor olsa, bunu da on bir ile çarpıyor olsak yedi, iki, bir, yedi, iki, birden bin üç yüz dokuz, yedi, on üç bin dokuz yüz yetmiş olur. on üç bin beş yüz otuz ile on üç bin dokuz yüz yetmiş arasındaki bir sayı bulacağız. Bu ikisi arasında duran sayının C şıkkı olduğu görülür. Bakın altı yüz seksen, beş yüz otuz ile dokuz yüz yetmiş arasında. Dolayısıyla ödemiş olacağı rakam bu arada olmalıdır diye düşünürüz. Evet, aşağıdaki kartlar ters çevrilip karıştırılıyor ve resimler görülmeyecek şekilde yeniden diziliyor. Diyor ki rastgele açılan bu iki kartta da kelebek resminin bulunma olasılığı nedir demiş. Toplam kart sayısı on altı. Paydamız on altının ikilisi. Toplam kelebek sayısı da ikinin ikilisi olduğuna göre durum bundan ibaret. Dolayısıyla ikinin ikilisi bir, on altının ikilisi de on altı çarpı on beş bölü iki. Sadeleştirdik sekiz. Buradan da bir bölü on beş çarpı sekizden yüz yirmi olacağı görülür. Dolayısıyla cevap B şıkkıdır deriz.